Zihninizi bir makineye aktarmak, ölümsüzlük mü yoksa yeni bir varoluş biçimi mi? Bedeniniz ölebilir ama zihniniz sonsuza kadar yaşamaya devam edebilir. Eğer tüm anılarınızı, düşüncelerinizi, kimliğinizi bir bilgisayara aktarabilseydiniz, bu ölümsüzlük sayılır mıydı? Ama bu süreç sadece bir ölümsüzlük vaat etmekle kalmıyor. Aynı zamanda insanlık tarihindeki en büyük sorulara yeni bir kapı açıyor. Beynimiz, düşüncelerimizin, duygularımızın ve kim olduğumuzun kaynağı. Ancak bu karmaşık organ hala birçok sırrını koruyor. Bilim insanları yıllardır şu sorunun peşinde. Bilinç dediğimiz şey fiziksel bir yapının ürünü mü yoksa tamamen başka bir boyuta ait mi? İnsan beyninde yaklaşık seksen altı milyar nöron bulunuyor ve her biri trilyonlarca bağlantıyla karmaşık bir ağ oluşturuyor. Bu ağ, kim olduğumuzu ve dünyayı nasıl algıladığımızı belirliyor. BeyinHaritalama projeleri, insan bilincini çözmek için başlatılan dev projelerle ilerliyor. Ancak bu projeler beraberinde hem umut hem de derin bir gizem getiriyor. Bugün bilim dünyası, insan beynini haritalama ve dijitalleştirme üzerine dev adımlar atıyor. Neuralink şirketi, beynimize yerleştirilecek bir çip aracılığıyla düşüncelerimizi okumayı ve dijital bir sisteme aktarmayı hedefliyor. Bilim insanları, beynin tüm sinirsel bağlantılarını dijital ortamda kopyalamak için Connectome projeleri gibi dev girişimler başlattı. Ayrıca günümüzün süper bilgisayarları, fare beynini başarılı bir şekilde simüle etti. Ancak insan beynini simüle etmek, hayal edemeyeceğiniz kadar büyük bir işlem gücü gerektiriyor. Bu noktada teknoloji yalnızca bilim kurgu olmaktan çıkıyor ve yeni bir gerçekliğe dönüşüyor. Ama bu ilerlemenin arkasında bir başka sır yatıyor. Eğer zihninizi bir bilgisayara aktarabilseydiniz, ölümsüz olur muydunuz? Bu sorunun cevabı göründüğünden daha karmaşık. Çünkü burada iki farklı yol var. Eğer zihninizi bir makineye yükleyebilirseniz, fiziksel bedeninize ihtiyacınız kalmaz. Ancak bu durumda siz hala aynı kişi mi olacaksınız? Yoksa bu sizin bir kopyanız mı olacak? Bir diğer soru ise anılar ve duygularla ilgili. Bu adım, insanlık tarihindeki en büyük etik ve felsefi tartışmalardan birini doğuruyor. Ama bu noktada teknoloji başka bir tehlikenin de kapısını aralıyor. Eğer birden fazla dijital kopyanız oluşturulursa, gerçek siz kim olacaksınız? Bu tehlikeler teknolojinin karanlık bir yüzünü ortaya koyuyor. Ama asıl soruyu sormadan bu konuyu tamamlamamız mümkün değil. Bilinç transferi gerçekten ölümsüzlük sağlayabilir mi? Yoksa bu tamamen başka bir varoluş biçimi mi? Bugün bu soruya net bir cevap vermek mümkün değil. Ancak teknoloji ilerledikçe bu hayal gerçek olabilir. Şimdi size sormak istiyorum. Eğer bir gün bilincinizi bir makineye aktarma şansınız olsaydı, bunu yapar mıydınız? Ölümsüzlük için bedeninizden vazgeçmeye hazır mısınız? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız.